Bir. Benle mi? Aa, şey, tamam benleyim. Dal.
<laughs> O bir VS olmaz ya. Ha, ölüyorum.
O kadar büyüksünüz ki ekrana girmek için yaklaşmam gerekiyor sizi izlemek için.
Oğlum dal dal. Res atıyoruz.
<laughs> Abi niye ölmüyorsun?
Abi niye ölmüyor?
Ulti kullandım zaman kullanmamıştım.
Bana attı attı. Türk mi soruyorsan.
Farmlara bak işte.
Oy.
Adam ikiledi.
Dışarı oyunlandı.
Tamam.
Efor harcanmadan.
<clears throat>
<clears throat>